Bir duydunuz mu daha önce bu kanalı? Discord.
Yok. Ben duymadım.
Bakayım.
Bak.
Ha yok. Bilmiyorum bu kanalı.
Evet diyenler var. Bu reis kimdir nedir bilmiyorum ama Mehmet Genç diye bir abimiz iki bin on yılından itibaren dünya gezmeye çalışan bir fotoğrafçıyım. Bir süre içinde birçok projeye imza atıp iki kitap yayınladım demiş. Böyle bir gün yemek yerken ulan dedim, bir, bir ahtapotla ilgili bir video vardı hatta, ahtapot yakalıyorlardı bak şu reis. Gidiyor burada abi, adamlarla oranın yerleriyle geziyor.
Şuralarda. Şu
Bu reis bak. Adam vücuda bak oğlum. Huh. Ahtapot avlamaya çıkıyorlar. Bu, bu videosunu gördüm. Ulan dedim bir izleyeyim.
Bunlar demek ki yenmiyor, para etmiyor.
Deniz hıyarı.
Bana gösteriyor sadece.
O kadar enteresan videoları var ki hani girilmeyecek yerlere giriyor. İşte Afganistan'da, Pakistan'da böyle garip garip yerlere gidiyor. Yeraltı imalathanelerine giriyor. O çok enteresan videoları var. Böyle videolarda da kesme biçme yok ha. Dümdüz giriyor yani. Öyle edit medit yok. İzleyek. Bak mesela örnek vereceğim size. Geçen gün babamlarla şöyle bir baktık. Dur bakayım. Şaşıracaksınız bak o videoya. Cesaretli de yani hani böyle hiç tırsmıyor. Dur bakayım. Nereden bulurum onu? Tehlike. Tehlike yazarsam çıkar. Tehlike. Ahanda. Dünyanın en tehlikeli yolu.
Sabah saat altı buçuk.
Çin'e gidiyor. Baba.
Ancak
Çıktıkları yere bakın. Bak bir izleyin şöyle anlayacaksınız.
e, dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi çıkma sırası bende. Ay vallahi yoruldum da yani ama mecbur çıkacağız.
Bunlar yapay merdivenler değil. Bayağı doğal kayaları oya oya merdiven haline getirmişler.
Basamaklar gördüğünüz gibi yani ancak yarım ayak kadar.
Ve çok ciddi bir turizm var burada.
Yukarı çıktıkça basamaklar daha da ufalıyor.
Tırmanıyorlar abi. Biliyoruz abi. Bilmeyenlere söylüyorum. Kaptan Sparrow.
Bitmek üzere. Ta oradan geldim. Burayı çıktık da tabii bitmiyormuş.
Hiçbir güvenlik önlemi yok.
Benzer şekilde yine merdivenler devam ediyor. Aşağıdan nereden geldiğimizi göstereceğim. Açıyı anlamanız için tam yandan çekeyim.
Burası bir şey değil. Bekleyin daha.
Şöyle. Bu böyle kırk beş sanırım elli dereceyle başlıyor ama yukarılara çıktıkça birden dikleşiyor.
Ve çok enteresan yaşlı kadınlar, yaşlı adamlar falan da tırmanıyor en zirveye. Ama seksen beş yaşında vardır yani.
Şimdi kalan yeri çıkacağım. Bu arada çıkıyorum ama eski merdivenler böyleymiş. Buranın bir tarihi hikayesi
Oha.
Bir önceki versiyonu herhalde.
var bilmiyorum ama herhangi bir kaynak bulamadım.
Eski merdiven daha tehlikeli la. Eski olduğu için zaten herhalde değil mi?
Bu yapılan merdivenler de öyle çok yeni görünmüyor. Çıkmaya devam ediyorum.
Belki de şu tepeye gidecek yol, hiçbir fikrim yok.
Oğlum bunun sonunda su mu yok bak şimdi.
Yine merdivenlerle devam.
Çaput mu bağlamışlar oraya?
Abi böyle Fransa'da falan da var ya.
İlk zirveye çok az kaldı.
Kilit alıyorlar. Bayağı işte üstüne isim yazıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar.
He, dilek tutuyor falan ha.
Dilek tutuyor, asıyor.
Çaput bildiğimiz yani.
Ha, aynı gibi. Her yere takıyorlar ama zirvede daha çok var.
Burada bildiğin köprü trafiği oldu.
Şuradan bir ayağın kaysa
Ağzı bir de
Hala çıkıyoruz,
yuvarlana
arkandaki herifleri de alır
çıkıyoruz, fazla ama
yuvarlana.
götürürsün amına koyayım. Komple düşersiniz aşağı.
çık bitmiyor.
Kim var kim yok alın götürürüz.
Kuzey zirvesine ulaştık.
Kuzey zirvesi denilen bir yere ulaştı şu an.
Güzel duruyor.
Çok güzel duruyor da oğlum harcadığı eforu düşün.
Tabi zirvenin farklı noktaları var.
Çıkarız be abi. beş dakikada on dakikada bir sigara içeriz, dinleniriz.
Şimdi oralara da gideceğim. Zirvenin
Ben sana şimdi sigaralık bir yer göstereceğim dur.
diğer tarafı. Ayrıca buraya teleferikle de gelinebiliyor ama
Ama ben bunu şimdi fark ettim diyorum. <laughs>
şehrin diğer tarafına ya da bu dağın diğer tarafından yola başlamak gerekiyor. Orası bana uzaktı.
Bak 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 bak.
Burada biraz mola verip dolandıktan sonra
Görüyor musun insanları? Bak bak. Buradan böyle devam ediyorlar bak. Yüksek ihtimal şuradaki zirveye kadar çıkabiliyorsun herhalde. O kadar izlemedim de.
karşıdan devam edeceğim.
Dikliği görüyor musun?
Merdivene bak.
Bak ablama bak ablama. Sadece poz veriyormuş, iniyormuş.
<laughs>
Abi deli işi ya.
Şu karşıdaki yola gidecek olacağımı bilmek biraz aa, nasıl diyeyim, yorucu. Oraya doğru gidiyorum.
Buraya çıktıktan sonra geri inemem ben ya.
Oradan da herhalde tepeye çıkarız.
Şimdi anladığım kadarıyla bu normalde olması gereken yani millet buradan tırmanıyor ama işte turistik yer olduğu için herkes çıkamaz diye sol taraflara da böyle bazı yerlere normal merdivenler yapmışlar ki hani biz gibi insanlar <laughs> oradan çıksın diye. Sana abi hiçbir güvenlik önlemi falan yok. İp mip yok yani. Oğlum biri nasıl karikatür gibi güldü amına koyayım.
Ne güzel lan ablayla.
<laughs> Dur bakayım.
Hızlandırmış galiba ya.
Aslında buradan çıkmak zorunda değilsiniz.
Woody Woodbaker.
Hızlandırmış ya.
Rammus'a bak be, helal olsun.
Yan tarafta normal yol da var ama insanlar biraz eğlencesine, biraz da ekstrem olsun diye tercih ediyor.
Bebeğe bak nasıl çıktı.
Çinliler turizm konusunda gerçekten aşmışlar. Yani buraya bu yolu yapmak, o zirveye çıkarmak, ne bileyim yani. Ben o kadar ülke gezdim. Bu tip turistleri etkileyecek atraksiyonlar görmedim.
Çılgın bir yere gidiyor şu an. Ben bu videoyu izletirim size.
Yolun birinci etabı bitti de. Şimdi şu asıl zor olan yer kaldı. Sanırım şu tepeye çıktıktan sonra diğer zirveler için iş artık kolay olur.
Nasıl kolay olsun ya. Şuraya bak.
Gerçi sağdaki için yine bir tırmanış var.
Mert şuraya çıksak garanti yedi kilo veriyorsun oğlum.
Çıkmaya devam ediyorum.
Abi bu arada burada hani illa aralıksız çıkacaksın diye iş yok.
Bu arada yaklaşık beş altı saattir yoldayım.
Çık on beş yirmi dakika sohbet et yani. Geceye, geceye doğru çıkarız amına koyayım, ne olacak?
Arada güzel bir
<laughs> Geceye doğru çıkın.
Geri nasıl döneceksin?
manzara izleme
Oğlum ya, takarsın paraşütü inersin ama.
yeri yapmışlar.
He.
Ya bir kovayla su direkt aşağı atlayacaksın işte.
Ha, ne var ya?
华山长龙岭。
Teleferikle inersin.
Çıkmaya devam ediyorum.
Ama manzara çok iyiymiş.
<laughs> Çok iyiydi adam bitti.
Yine bildiğin köprü trafiği var. Bu arada yaşlı
Bak dedemi gördün mü dedemi? Bak dedeme bak dedeme. Dur.
devam ediyorum.
Bak. Baboli'nin yirmi beş sene sonraki hali. Gözüküyor mu yayında? Dedem çıkmış oraya kadar.
Yine bildiğin köprü trafiği var. Bu arada yaşlı amcalar bile çıkıyor iniyor, vallahi helal olsun.
Helal olsun ya.
Bu arada çıktıkça tek tük yabancı turistleri de görmeye başladım. Bu tip ufak yerlerde kurdele ve kilitleri satıyorlar. Hatta bazılarının üzerine isim de yazıyorlar. Mesela bu kilitlerde yazılmış kimisinde. Sonra da böyle muhtemelen dile tutup asıyorlar. Vallahi az kaldı diyorum ama git git bitmiyor.
<laughs> Az kaldı diyorum ama git git bitmiyor. Taşlara ne güzel işlemişler. Oy. Bu ne oğlum?
Kurdeleler de mi acaba dilek için bağlanıyor?
Burası harbiden doksan derece.
Ha?
O kurdeleler de mi acaba dilek için bağlanıyor?
Tabii tabii aynı aynı.
Öyledir kanka.
Set gibi o ya.
Öyledir.
<laughs> Bak.
Çok tehlikeli baba.
Bu hangi ülkedeydi?
Çin. Abim yayınlar eyvallah. I'm Tuana hoş geldin. Çok güzel ya.
Ben yine devam ediyorum.
Biz de iyi yayınlar diyoruz ama okumuyorsun abi.
Şu karşıya gideceğim galiba.
Eyvallah kardeşim.
Ulan bu Çinliler harbiden enteresan.
Bak burada ağır dolandırıcılık dönüyor. Bak ben bunu izledim. Bak bundan sonrası çok enteresan.
Şimdi yeşil arka planda böyle fotoğraf çektiriyorlar. Kadın sanki yamaçtaymış gibi gözüküyor.
Bak bak. <laughs> Ya bir de poz verdirtiyorlar ya.
Şimdi ben o yamacın gerçeğine doğru gidiyorum.
Gidiyor. Ablam Hatice teyze hava yapacak işte döndüğü zaman. Ay çok güzeldi oraya çıktık vallahi bak pozum da bu diye.
Şimdi bu dünyanın en tehlikeli patikasında yürümek için sıraya girdim.
Bunu yapmak istiyorduysan buraya kadar niye çıktın ki abi?
Yaklaşık iki saat sıra bekleyeceğim.
Oturduğun yerden de yapardın yani.
Yaklaşık bir saattir sıradayım.
Besko'ya benziyor lan. Bak gülüş falan aynı Beskok. Da bir tek ben benzettim.
Sanırım bir,
Yok lan o o, o sinslik var yani o Johnny
Yo benziyor benziyor.
bir, bir buçuk saat daha bekleyeceğim.
dokunuşu var.
Ee, bu daha önceki videolarda dediğim gibi Çin'in e, ölü sezonu. Okullar açıldı. Yani çalışanlara tatil yok ama bu tip yerler hep kalabalık. Şimdi birinci sıradan geçtim. Yaklaşık bir, bir saat on beş dakika bekledik burada.
Oha.
Ee, diğer, diğer sırayı bekleyeceğiz.
Buraları bölük pörçük hatırlıyorum.
Bura bir düşse beklerken var ya.
Oğlum çok fena çok. Ama şey yapıyorlar bunda. Ee, halatla bağlanıyorlar yani. Sen de mi çıkmışsın abi? Yok lan video izledim. Amına koyayım, burası çıkıyor.
Şimdi dünyanın en tehlikeli patikasında yürümeye gidiyorum. Bu arada rakım iki bin yüz altmış metre.
Hiç unutmuyorum bak burada dört sene önce babamla birlikte.
Güvenlik için gerekli ekipmanları kuşandık. Bu iki ip e, hayat kurtaran ipler.
Muz kabuğuyla bağlamışlar adamı buraya.
<laughs> Muhtemelen e,
Ulan ben bundan Eyşan'a tasma aldım. Üç buçuk saniye içinde parçaladı lan bunu ama bu kopmaz kolay kolay.
bu sabit hattı değiştirdiğinde önce birini diğer hatta takacağız. Bu diğeri güvenliği sağlayacak. Bunu taktıktan sonra sonra bunu geçireceğiz.
Sıra çok yavaş ilerliyor. Hava da soğudu.
Oğlum çok iyi değil mi?
Ama artık geldik sayılır.
Böyle böyle.
Hat değişimlerini böyle yapıyoruz.
Ne diyorsun lan sen la?
Dur daha dur.
Bu ne oğlum? Ben buradan düşerim amına koyayım.
Bak altına sıçarsın. Altına sıçarsın.
Beni ipte tutamaz.
<laughs> Çığlık atıyor değil mi bizim ekip? Aa!
Ya!
Alın beni.
Bu arada burada öyle ben yapamıyorum çıkacağım da diyemezsin yani
<laughs>
Evet,
Harbiden tehlikeli.
hani.
Tabii oğlum.
hiçbir şey. Sike sike.
Ne bir görevli var ne bir şey ilerleyecek.
Şurada bak tam şurada tribe girdiğini düşsene ya.
Bu ne lan?
Oğlum. Ayağını kaldırıyor.
Burada var ya nasıl güp güp atar var ya kalbi adamın.
Welcome to China.
O kadar güvenilir ki o tahta. Adam basmayacak.
Baba bildiğin tahtaları atmışlar.
Bu ne oğlum? Bu ne? Şarkıya bak lan.
<laughs> Patlıyorlar oğlum orada.
Arkadaki şarkı adamın kalp atışı işte. O şarkı değil. Tıp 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 diye vuruyor kalbi.
Bak tam burada sigara yakacaksın işte.
Ama buraya gittin mi de harbi şöyle oturup bir sigara yakacaksın, aynen öyle.
Ha az önce sana dediğim burada. Ben bunu hatırlıyorum. Sigara yakacağım burada baba muhabbet.
Burada harbi bir sigara yakılır abi.
Çekirdek elinde.
Çekirdek kola da çok iyi olur ama çekirdeği de aşağı atacağım burada.
Ha kola çekin.
Tabii oğlum.
<laughs>
Yürümeye devam ediyorum. Harbiden aşırı ekstrem.
Ulan bir de oraya bile şey asmışlar, kilit asmışlar ya.
Bunları böyle tek elle yapmamak,
Yalnız fark ettiniz mi? Şurada güvenlik kamerası mı? Kameralar var. Bak o alttan geçen kablolar kameralara gidiyormuş. Bir de herifler buraya kamera döşemişler her yere.
Abi biri zarar vermeye kalksa bir şey olsa.
Ya o olabilir.
bunları böyle tek elle
Bir, bilerek
Allah.
yapmamak lazım ama o sırada kameraya çekmenin başka yolu yok.
atlayabilir.
Ya patikayı sabote eden olabilir.
Belki biraz yani belki aptallık bile olabilir yani yaptığım.
Orada bak altı yedi tane Çinliyi arana alacaksın. Arkalı önlü orada zıplayacağım böyle trolleyip. Asansörde yaparsın ya. Çıldırtacaksın onu orada.
Aman abi.
<laughs>
Wow. Aşağısı çok acayip ya.
Çok fena. Çok güzel.
Bu ne ya? Bu ne? Bak burada sıra yok, fark ettiniz mi? Herkes kaçmış artık, buraya gelmemişler.
Çinli arkadaşlar <laughs> burada etkinlik.
<laughs> Nasıl yapılıyordu ya?
Bu etabın sonuna sanırım geldik. Şimdi ilk etabı bitirdik.
Bu ilk etapmış bir de.
Aynı yolu geri döneceğiz ama tabii yine sırada beklemek gerekiyor. Umarım fazla sürmez.
Deprem olur lan. Deprem çıkar mı oraya amına koyayım kaç.
<laughs> Deprem çıkarma.
Yine geri dönüş yolundayız.
Deprem bile çıkmaz oraya sikerler ya.
Şimdi bu yoldan ben de devam edeceğim.
Çok güzel ya. Oğlum, gitmek lazım ya. Ya merak ediyorum.
Hadi gidelim abi.
Buraya gittiğim gitsek mesela hani şuradan yürüyebilir miyiz yani? Buradan düşününce değil mi? Ne var lan yürürüm amına koyayım diyorsun.
Yürürüz bu arada ya.
Başta zorlanırız da alışırız
Yürürüz abi.
Ama oraya gidince acaba böyle bir o taşaklar böyle bir büzüşürüm böyle <laughs> olursun ya.
yani belli bir yerden.
Çok merak ediyorum. Fıtık atar abi oğlum benim işim. Fıtık siktir şu an fıtık varsayım yapma. Yürürüz ya.
Çin, Çin için direkt Çin vizesi mi gerekiyor?
Devam ediyoruz hala.
Bak bak burası çok enteresan. Burayı gördüm. Dükkan kurmuş amına koyayım şuraya. <laughs>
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 Baba <laughs> vasiyetiniz varsa buradan yazıp basıyoruz kardeşim. Baksana rahatlığa ya. Yayın izliyor amına koyayım.
Bu adam her sabah buraya gelip akşam gidiyor mu gerçekten?
Gidip geliyor herhalde.
Son olarak burayı çıktık ve
Niye oğlum adamın iş yeri oraysa gider gelir. Teleferikte.
Yani
Bu, bugün müşteri yok ya.
macerayı da bitiriyoruz.
şey var ya, babam
Bugün bir ölümümüz var lan bak.
Burası için dünyanın en tehlikeli dağ yürüyüş rotası deniliyor.
küçüklüğünde okula nasıl gittiğini anlatıyor diye meme var diye böyle. <laughs> Bu o işte.
En tehlikeli yeri de şimdi geçtiğim yerde.
This is me.
Okey. Okey. <laughs> Bye bye.
Allah Allah kız ona istedi ya. <laughs> Bak bu benim tamam.
Bu benim.
Hadi bay. Takipçilerin görsün.
Ee, ne diyordum? İşte en tehlikeli yolu bitirdik. Şimdi artık yavaş yavaş şehre dönme zamanı.
Oh reis bindi. Baksana bu da çok güzel. Şuna binmek için bile gidersin ya.
Asıl buna binmekten korkarım ben ya.
Huashan Dağı gezimiz bitti. Sonrakilerde görüşmek üzere.
Feci ya. Böyle bir kanal arkadaşlar yani hani bilmeyenler için söylüyorum. Beni çok sarıyor. Yemek falan izlerken açıyorum. Çok enteresan yerlere gidiyorlar. Mesela en popülerlerine bakacağım bir. Burada açamayacağım videolar var. Mesela birinci gibi. Göt ister oraya gitmek. Kolombiya.
Ne, ne var ki o videoda?
Abi silah pazarı ve üretim yerlerine gittim Pakistan.
Ha.
Herifler elleriyle silah yapıyorlar. Elleriyle bak yüzde yüz el yapımı. Hepsinin üzerinde de Türkiye, Mürkay, Türkiye falan yazıyor. Yani çakmalarını yapıyorlar. Taliban'la falan videolar çekmiş. Anlatıyor işte neler yaşadığını. Dur bakayım.
Bu arada Çin vizesi almak bayağı zormuş herhalde ya.
Öyle mi?
Dayan verdim dayan.
Ya. <laughs> Salak çocuk.
<laughs>
Şangay kardeşim.
Şangay.
Ulan enteresan. Çok güzel bir hayat yaşıyor ya. Bak Kırgız çadırına gitmiş dağda. Pamir dağlarında iki gece orada kalmış. Uygur Türk'ü. Gördüğüm en zor şehir Karachi. Pakistan. Peştunların köyüne gittim. Amazon yerleriyle Konya'nın benim Kolombiya. Duka Türkleriyle geçirmiş zaman.
on beş saat kalırız yarın.
Baksana abi ya. Mekanlara falan bak ya. Ranch Simulator hadi.
Range var mı bugün?
Yok ya bugün oynamayız. Öyle işte. Evet. Şimdi bakalım diğer videomuza bakacağım. Güzel videolar var ha. Yani şu an izlediklerimiz. Konya mı? <laughs> Gördüm. Depoyu izledik.